KARAGÖZ İLE HACİVAT bilgi yarışması yapıyor. Birbirini çok seven iki arkadaş. Evet, bilgi yarışması başlıyor. Perde açılıyor. Uuu, Hacivat'ın bu sistem nedir? Ben hiç görmedim bu böyle yuvarlak renk renk rakam rakam rakam. Bunlar nedir? Aa, buna çarkı felek derler dostum. Bilgi yarışmasına hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun, iyiyim. Karagöz'üm, öğretmenimize vermiş olduğun sözü tuttun mu? Derslerine çalıştın mı? Ben değiştim Hacivat kardeşim, ben değiştim. Derslerime çok çalışıyorum. Derslerde parmak kaldırarak konuşuyorum. Derslerde başka işlerle meşgul olmuyorum. Teşekkür ederim. Şimdi bakacağız bilgi yarışmasında. Soruları doğru cevaplayabilecek misin? Tamam kardeşim. Önce hangimiz başlasın? Siz başlayın efendim, siz başlayın. Tamam kardeşim, tamam. Evet, çarkı feleğimizi döndürüyorum. Evet. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Beşinci soru. Acaba zor mu, kolay mı, zor mu, kolay mı? Oo, bayağı da zormuş ya. Başlayalım mı dostum? Zile basayım mı? Başlatayım mı? Başlat, başlat. Oh, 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 oh. 36'dan başlayıp geriye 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 doğru 4'er sayıp yazınız. Tamam. Çok da zor değilmiş. 36, 4 çıktı, 32, 4 çıktı, 28, 4 çıktı, 24, 4 çıktı, 20, 16, 16, 4 çıktı, 12, 8, 4. Aferin sana, gerçekten çalışmışsın. Kutlarım seni, kutlarım seni, kutlarım seni. Ben sana söylemedim mi? Öğretmenime vermiş olduğum size tuttum diye. Evet, sizi alkışlıyorum. Soru sorma sırası bende mi? Evet kardeşim, sor. Çarkıfelek gidiyorum. Çarkıfelek, çarkıfelek, çarkıfelek. Evet, geldim. Çevirdim. Çok heyecanlıyım ya. Ne çıkacak acaba sorularda, ne çıkacak, zor mu kolay mı? 10. soru, sonuncu soru. Vay be, vay be.
Başlatayım mı? Başlat, başlat. Başlat, başlat, başlat. Aşağıdaki formaların numaraları arasında bir örüntü vardır. Görünmeyen numaralar bulunur. Örüntü neydi düşüneyim. Örüntü sayıların peş peşe aynı şekilde tekrarlanmasıydı. Evet, evet, evet. 8, 13, 5 fark var aralarında. 23, 28, 5 fark. Ha, 5'er fark var. Evet. Evet, başlıyorum Karagöz'üm. Evet, başla çözmeye. 5, 8, 13, 5, 5 daha. Evet, 18, 23, 28, 5 daha 33. Örüntüler arasında 5'er 60. Kutlarım seni. Harikasın dostum. Harikasın. Sizi kutlarım. Alkışlıyorum. Evet dostlarım. Görüyorsunuz. Ben de öğretmenime vermiş olduğum sözü tuttum. Soruların hepsini doğru çözdüm. Ben de Hacivat gibi çalışkan oldum. Ve çalışkan olmak ne güzelmiş. Hacivat bana çok güzel bir örnek oldu. Arkadaşlar, derslerimize iyi çalışalım. Öğretmenimizi iyi dinleyelim. Aferin, aferin, aferin Karagöz'üm. Aklın başına geldi. Gerçekten çalışkan olmak ne kadar güzel. İnsan çok mutlu oluyor değil mi? Tabii ki ya. Hem öğretmenimizi üzmüyoruz hem de bak derslerimizde ne kadar başarılı oluyoruz. Evet, 3E sınıfı öğrencileri, siz de öğretmeniniz Kadircan'ı üzmeyin, tamam mı? Tamam mı dostlarım? Hadi selamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar dostum, iyi akşamlar.